Gelmez dediler. Bu iş iptal dediler. Uçaklar boş dönüyor dediler. Bir öyle dediler, bir böyle dediler. on dokuz sıfır yedi gecesi saat on ikide Bodrum'da tatildeyken LÜE T V canlı yayınında, hem de telefondan, stüdyodan da değil. Fenerbahçe medyasının ve diğerlerinin adeta kıçında pireler uçuşurken Kerem Aktürkoğlu'nu söyledik ve şimdi bütün medyayı iyi izleyin dedik. İşte o tarihten bu tarihe yön vermek ne demek? Bütün Türkiye gördü. Kerem Aktürkoğlu bir LÜE T V özel haber emeğidir. Hiçbir an, hiçbir an uçaklar boş geldi, geri döndü. İşte şöyle oldu da vermiyorlar da böyle oldu da iptaldi. Galatasaray engeli var vesaire vesaire dediler, dediler, dediler. Sizler geldiniz hep bize sordunuz. Biz de size zerre sapmadan, zerre milim sapmadan finali görürüz dedik. İşte o final bu gece. Gördünüz az evvel uçakta da Sayın Fenerbahçe yöneticisi Sayın Hakan Safi'nin yanında menajeri Cenk Melih'le beraber ve Sayın Hakan Safi'nin evladıyla beraber özel uçakla beraber Kerem Aktürkoğlu çocukluk aşkı, çocukluk hayali Fenerbahçe çubuklu formasına kulübümüze geliyor. O yüzden hayırlı uğurlu olsun.